Şeye baktığımızda ya mesela şeyde bir gelişme var mı? Bu çift poliçe konusunda. Mesela sorulardan bir tanesi o. İşte benim evim yüz elli bin lira.
Çift poliçe dediğiniz teminat. Heh.
Evet, yüz elli bin lira.
Evet.
Mesela Muharrem Bey öyle sormuş. yüz elli bin lira teminat veriyor ama evimin değeri bin lira. Ee, hani bu bir gelişme var mı?
Evet. Ee, onu cevaplamadan önce orada bir şeyi bir tekrar hatırlatmak isterim. Ee, çok muhtemelen sigortalımızın bahsettiği piyasa rayiç satış bedeli. Ee, biliyorsunuz DASK piyasa rayiç satış bedellerinin ödemiyor sigortalarımıza. Çünkü sigortalarımızın arsaları e, kendilerinin olmaya devam ediyor. Biz konutun yeniden yapım maliyetini ödüyoruz. Son gelinen noktada e, biraz haklılık payı var tabii ki seyircimizin de.
Var tabii.
Çünkü gelinen noktada e, konut maliyet fiyatları da, rayici boş verin, etrafta satış fiyatını boş verin, e, maliyet fiyatları da oldukça arttı. Dolayısıyla biz bununla ilgili e, önlemlerimizi aldık, gerekli çalışmalarımızı başlattık, hatta bitirme noktasına getirdik. Şu anda e, birlikte S D D K biliyorsunuz düzenleyici kurumumuz.
Hı hı.
E, onların e, onay aşamasında inşallah e, onaylandıktan sonra çok çok kısa zamanda eli kulağında diyebiliriz, hayata geçecek. İzleyicilerimizin e, belirttiği gibi şeyde iki katına, mevcutta şu ana kadar üç yüz yirmi bin lira teminat veriyordu DASK, e, altı yüz kırk bin liralara civarında teminat alabilecekler.
Ee,